Bugünkü gündemimiz flash. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, sizi dinliyoruz.
Ben de beni tenhada sıkıştırsın istiyorum. Ne yapmam gerek? Bunu herkes istiyor. Bunu ben de istiyorum. Neyse, konumuz bu değil.
Burada sanatçının içindeki o coşku, o çocuk.
Birinci bacak, ikinci bacak, üçüncü bacak, dördüncü bacak, beşinci bacak.
O eğlenceli.
Atların bütün bacaklarını bilirim.
Ben bu patatesleri dişimle tırnağımla kazarak üretiyorum. We can do it.
Elimizdeki malzemelerimiz nar yağı, at sidiği, içine kolonya döküyoruz.
Benim özel annemin ördüğü efsunlu çoraplarım bile var. Bakın.
Esneme hareketleriyle başlayacağız. Çek, bırak.
Neden sakat atıyorsunuz?
Et yiyin ya. Et diyorum abi. Et. Yiyeceksin bunu. Bunu yiyeceksin.
İşin asıl anahtar kısmına geldik. Anahtar, evet. Anahtar burada. Anahtarı da attık.
Ne? Kürk mü? Ne var? Ne olmuş yani? Kürk giydiysek ne olmuş?
Dedim kumarhaneye mi gireyim dedi. O da dedi gir kardeşim gir kardeşim. Ben de aldım gazı. Gittim girdim kumarhane işine.
Bu şekilde <laughs> gitmeyecek herhalde program arkadaşlar, değil mi? Rezil olmak istemiyorum biliyorsunuz ki.
Ya arkadaşlar evden yayın mı olur ya? Evden yayın olmaz diyorum.